Baba?
Efendim?
Şunu dinleyelim mi?
Dinleyelim. Kimdi o çocuk?
Hangi çocuk baba?
O küpeli.
Niye sordun?
Hiç dikkatimi çekti de.
Hiç. Operada koreograf.
Kızım bak, Osman'dan resmen ayrılmadan başka biriyle sakın ha.
Baba tamam, bunu söyleyeceğini biliyordum.
Yanlış mı söylüyorum?
Pek de doğru sayılmaz.
Allah Allah. Nerede yaşıyorsun kızım? Paris'te değilsin. Herkes dedikodu yapmak için sırada bekliyor, biliyor musun?
Başka işleri kalmamış.
Bak Bilge kızım, yaşadığın ülkenin şartlarına uymak zorundasın.
Hiç öyle bir derdim yok baba. Siz işte bu tavizleri vere vere başımıza çıkardınız böylelerini.
Taviz veriyorum, öyle mi?
Öyle baba. İnsanlar hiç doğru bildiğini savunamıyor bu ülkede. Hep riya, hep alttan alma.